Un paysage de désolation qui s'étend jusqu'à l'horizon.
Göz alabildiğine uzanan çorak topraklar, sıfırın altındaki dondurucu soğuklardan elli beş dereceye kadar değişen sıcaklıklar.
Des températures qui peuvent aussi bien être glaciales que dépasser les cinquante-cinq degrés.
Yeryüzünün en zorlu doğa koşullarından bazıları.
Voici l'un des environnements les plus extrêmes qui soient. Aujourd'hui, Exploration Incroyable Planète vous emmène à la découverte du désert.
Bu hafta Awesome Planet'te çöllere seyahat ediyoruz.
Les déserts représentent environ un tiers des terres émergées.
Dünyanın üçte biri çöllerden meydana geliyor ve bazıları şaşırtıcı biçimde göz alıcı.
Certains sont d'une beauté étonnante.
Bu Kuzey Amerika'da yaşayan, susuzluğa en dirençli bitki.
Gerçekten mi?
Je vous convie à me suivre au cœur de ce territoire de contraste dans cet épisode d'Exploration Incroyable Planète.
Ben Philip Cousteau. Awesome Planet'te gezegenin en çetin bölgelerini keşfe çıktığım bu yolculukta bana eşlik edin.
Quand on vous dit désert, qu'est-ce qui vous vient à l'esprit?
Çöl deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Des dunes de sable?
Kum tepeleri, kavurucu sıcaklar.
Une chaleur torride? L'absence de végétation?
Afrika'daki Sahra Çölü, zihnimizdeki tipik çöl algısını şekillendiren yerlerden.
Notre idée du désert se fonde principalement sur l'image que nous avons du Sahara. Mais tous les déserts ne se ressemblent pas.
Fakat bütün çöller aynı değil. Bu Amerika'daki Mojave Çölü.
Voici le désert de Mojave, au sud-ouest des États-Unis. Dans cette partie du désert, il n'y a aucune dune de sable.
Ve çölün bu kısmında kum tepeleri yok.
Au contraire, la végétation y est très riche, à commencer bien sûr par le cactus.
Aksine pek çok bitki ve elbette kaktüsler yer alıyor.
Le cactus est presque devenu le symbole de l'idée qu'on se fait du désert.
Kaktüs bitkisi çöllerin sembollerinden biri haline geldi. Herkesçe bilinen bu dikenli bitki, çölün kuru ve aşırı sıcak koşullarında bile hayatta kalmanın yolunu bulmuş.
Cette célèbre plante piquante a appris à prospérer sous le soleil sec. Le cactus est l'une des rares plantes capables de survivre dans un environnement très sec.
Kaktüs son derece kuru ortamlarda uyum sağlayabilen birkaç bitkiden biri.
Il n'a pas de feuilles, mais des milliers d'épines acérées.
Yaprak yerine binlerce dikeni ve renkli çiçekleri var.
Il donne également des fleurs aux couleurs très vives.
Hayatta kalmalarının sırrı kalın gövdelerinde su depolayabilmelerinde yatıyor.
Le secret de sa survie?
Çöllerle anılan bir başka bitki de dünyada sadece burada görülen Joshua ağacı.
Il peut emmagasiner de l'eau dans ses tiges très épaisses. Autre plante du désert qu'on ne trouve que dans cette région du monde, l'arbre de Josué.
Bugün Mojave Çölü'ndeki Joshua Ağacı Milli Parkı'ndayız. Bu kurak arazilerde bu sıra dışı ağaçlardan binlercesi var.
Je me trouve dans le parc national de Joshua Tree, au cœur du désert de Mojave.
Her şey çok güzel değil mi?
Le paysage aride est parsemé de milliers de ces arbres étranges.
Harika görünüyorlar. Ne kadar olağan dışı bir ağaç.
Un arbre extraordinaire, digne d'un film de science-fiction.
Çocuk kitaplarından fırlamış gibi sanki.
Gerçekten öyle. İnsanlar ağaçları gördüğünde farklı hislere kapılır. Ya severler ya çirkin bulurlar. Çizgi filmlerde gördükleri ağaçlara benzetirler. Kişisel fikrim bunlar harika.
Bence de muhteşemler.
Evet, hayatta kalmak için bu zorlu koşullara çok iyi uyum sağlamışlar.
Başka da şansları yok gibi ha?
Evet.
L'été est vraiment chaud et sec.
Yazın hava aşırı ısınıyor ve çok kuru oluyor.
Sur l'arbre de Josué. Pourquoi est-il aussi sec?
Bana biraz Joshua ağacından bahseder misin?
Elbette. Joshua ağacı sadece Mojave Çölü'nde yetişiyor. Mojave Çölü'ne geldiğini bu ağaçlardan anlıyorsun.
Bu ağaçlarla ilgili en sık karşılaştığımız sorulardan biri de kaç yaşında oldukları. Ağaçların yaşını öğrenmenin yolu gövdelerindeki halkaları saymaktır.
Evet.
Elimdeki parça Joshua ağacından bir kesit. Hiç halka görüyor musun?
Hayır, gerçekten hiç yok.
Yok, çünkü gövdeleri halka üretmiyor. Diğer ağaçlarda yaptığımız gibi halkalarını sayamıyoruz. Çünkü tam anlamıyla ağaç sayılmazlar. Tek çenekli bitki sınıfına giriyorlar, tıpkı çimen gibi.
Kadifemsi, yumuşak bir dokusu var.
Evet doğru, çok yumuşak, aşırı lifli. Üstelik çok da hafif.
Sans anneau de croissance, il est difficile d'évaluer la longévité d'un arbre de Josué.
Halkalar olmadan cosu ağaçlarının yaşam süresini bilmemiz çok zor.
Mais en comparant d'anciennes photos avec le paysage actuel, les chercheurs estiment que ces plantes vivre au moins.
Fakat geçmişte çekilmiş fotoğrafları günümüzde karşılaştıran bilim insanları çoğu cosu ağacının en az yüz elli yıl yaşadığını tahmin ediyor.
L'arbre de Josué produit des fruits à contenant des centaines de graines.
Ayrıca cosu ağaçları çok sayıda tohum içeren kozalar da üretiyor.
Le plus fascinant est que cet arbre n'est pollinisé que par un seul insecte, un papillon de la famille Prodoxidae.
Asıl etkileyici olanı da bu ağaçların sadece tek bir böcek tarafından tozlaşması. Yuka güvesi.
Les graines de l'arbre de Josué sont la principale source de nourriture de ces papillons.
Bu canlıların en önemli besin kaynaklarından birisi ağacın tohumları.
L'arbre et le papillon sont donc dépendants l'un de l'autre pour survivre.
Dolayısıyla yuka güvesi ve cosu ağacının hayatta kalmak için birbirine ihtiyacı var.
C'est une symbiose des plus classique.
Tipik bir simbiyotik ilişki örneği.
Şu anda Mojave çölündeyiz. Burada yaşayan çoğu bitki dikenli.
Les jeunes spécimens s'adaptent au désert grâce à une capacité très spéciale.
Genç ağaçlar çöl iklimine uyum sağlamak için özel bir yöntem kullanıyor. Ölen yapraklar yere düşmek yerine aşağı doğru katlanarak ağacın gövdesini güneşten koruyor.
Lorsque les feuilles meurent, elles ne tombent pas, mais elles se replient pour donner de l'ombre au tronc. Toutes les plantes de ce désert ont su s'adapter aux conditions de sécheresse.
Buradaki tüm bitkilerin kurak iklim koşulları için geliştirdiği yöntemler var.
Beaucoup de ces buissons ont l'air morts.
Etrafta ölmüş gibi görünen pek çok çalı var. Bunlar gerçekten ölü mü yoksa
Evet, pek çoğu ölü gibi duruyor.
Mort ou c'est une ruse?
öyleymiş gibi mi davranıyor?
Uyum sağlama yöntemlerinden biri de ölü taklidi yapmak. Yani aslında enerjilerini korumak için kısmen ölüyorlar.
O zaman bu sanki
Celle-ci a vraiment l'air très étrange.
Hı hı.
Qu'est-ce que c'est?
nadide görünüyor.
Evet, bu çoya bitkisi.
Bu ne?
Kaktüs cinsinden gümüş çoya.
Dikenleri parlak ve beyaz.
Dikenlerin parlak beyaz olması da bu uyumun sonucu. Çölde yaşayan çoğu bitki tıpkı bu çoya gibi açık renkli. Bu sayede yakıcı güneş ışığını yansıtabiliyorlar. Tüm bu dikenleri güneş koruyucu kılıf olarak düşünebilirsin.
Le désert de Mojave reçoit en moyenne deux cent cinquante millilitres de pluie par an.
Mojave Çölü her yıl metrekareye sadece on iki nokta yedi santimetre yağış alıyor.
Mais il n'en reste pas moins l'un des plus beaux endroits que j'ai jamais visités.
Buna rağmen şimdiye dek gördüğüm en güzel yerlerden biri.
C'est la preuve que même quelques rares gouttes de pluie peuvent faire des miracles.
Bu kadar az yağışın neler yapabildiğini görmek inanılmaz.
Je suis toujours dans le désert de Mojave.
Awesome Planet'e hoş geldiniz.
Tout le monde sait que les déserts connaissent d'énormes variations de température entre le jour et la nuit.
Bildiğiniz gibi çöllerdeki gece gündüz sıcaklık farkı inanılmaz yüksektir.
C'est d'ailleurs ici même, en Californie, que les météorologues ont vu le thermomètre monter jusqu'à cinquante-sept degrés.
Bir keresinde bilim insanları Kaliforniya'daki sıcaklığı elli altı nokta altı derece olarak ölçmüşler. Bu Kuzey Amerika'da şimdiye kadar kayıtlara geçen en yüksek sıcaklık.
La température la plus haute jamais enregistrée en Amérique du Nord. La traversée du désert de Mojave peut paraître interminable, un trajet au beau milieu d'un territoire sans vie.
Mojave Çölü'nde araba kullanmak, ıssız sahrada çıkılan sonsuz bir yolculuğa benziyor.
Dès que l'on sort de la route, les dunes de sable et les étendues rocheuses sont autant de preuves de la cruauté du climat.
Yoldan sapınca kum tepelerini ve acımasız iklimin izlerini görmek mümkün.
La zone la plus chaude du désert de Mojave a été baptisée la vallée de la mort.
Çölün en sıcak noktasına Ölüm Vadisi ismi verilmiş.
İç kısımda kalan Ölüm Vadisi'nde sıcak hava içeride hapsolarak vadinin içinde tekrar tekrar dolaşıma giriyor.
La vallée de la mort est une sorte de canyon dans lequel l'air chaud est pris au piège. Il circule ensuite à l'intérieur de la vallée sans pouvoir en sortir.
Dolayısıyla yaz aylarında sıcaklık sürekli artıyor.
En été, l'air se retrouve enfermé dans ce circuit et se réchauffe de plus en plus.
Çok tuhaf bir durum. Sıcaklık kademeli olarak otuz beş, kırk, kırk sekiz derecelere kadar çıkıyor.
cinq, quarante, quarante-cinq degrés, tous ces paliers de cinq degrés font une énorme différence.
Her artışın etkisi çok büyük.
La zone la plus chaude de la vallée de la mort est le bassin du Badwater.
Ölüm Vadisi'ndeki en sıcak bölge ise Badwater Havzası.
Il s'agit du point le plus bas d'Amérique du Nord, à quatre-vingt-cinq mètres cinquante en dessous du niveau de la mer.
Deniz seviyesinden seksen altı metre daha aşağıda olan havza, Kuzey Amerika'nın en alçak noktası. Bu bölgede yaz aylarında hava sıcaklığı hemen her gün otuz beş derecenin üzerinde ölçülüyor.
En été, la température y dépasse chaque jour les trente-trois degrés. Aujourd'hui, il fait même quarante-trois degrés et demi.
Bugünkü sıcaklıksa kırk üç derece.
Yaz aylarında gelen ziyaretçilerin büyük bölümü şaşırtıcı biçimde Avrupa'dan geliyor.
Curieusement, beaucoup de nos visiteurs estivaux sont européens. Les Américains s'intéressent assez peu au désert le plus chaud du monde.
Görünen o ki Amerikalılar dünyanın en sıcak çölünden uzak durmaya gayret ediyor.
Mais comme il n'y a rien de tel sur le vieux continent, les Européens sont curieux d'expérimenter cette chaleur et cette sécheresse.
Avrupa'da buna benzer bir yer olmadığı için insanların ilgisini çekiyor. Yeryüzünün en sıcak ve kuru yerini görmek istiyorlar.
Autrefois, la région était submergée par des mers intérieures.
Bu bölge bir zamanlar iç denizle kaplıymış.
L'eau s'est évaporée à mesure que le climat se réchauffait, laissant derrière elle ces étendues de sel cristallisé.
Sıcaklık arttıkça su buharlaşmış ve ardında kristalleşmiş tuzla kaplı araziler bırakmış.
Burası gerçekten de çok kuru.
Le climat est très sec, c'est une expérience intense.
En önemli şey su içmek.
Il est donc capital de bien s'hydrater.
Hava aşırı ısındığında insanların bahsettiği bir diğer şey de arabalarına dokunduklarında ellerinin yanması.
Quand il fait vraiment très chaud, les gens disent souvent que la carrosserie de leur voiture devient brûlante au toucher.
Bana arabanın içine girip çıkmak için yanlarında eldiven taşıdığını söyleyenler oldu.
Ils portent donc des gants pour entrer dans la voiture ou en sortir.
Otoparkta eldivenle dolaştıklarında elleri daha da serin oluyor. Aksi halde güneşe maruz kalan eller yanabiliyor.
Quand ils traversent le parking avec des gants, leurs mains restent plus fraîches que s'ils les avaient laissées exposées au soleil.
Yaklaşık bin altı yüz kilometre uzunluğunda toprak bir yol var. İnsanlar burada arazi araçlarıyla keşfe çıkmayı ya da şehir dışında kamp yapmayı çok seviyor.
Le parc comporte plus de mille cinq cents kilomètres de pistes. Les touristes aiment beaucoup partir en quatre quatre pour camper au milieu du désert.
Ancak yaz ayları bunun için uygun bir zaman değil.
Mais il n'est pas recommandé de le faire en été.
Çünkü yazın ortasında yol dışına çıkarsan sonuçları çok kötü olabilir.
Si vous restiez coincé au milieu de la route en plein été, je ne donnerais pas cher de votre peau.
La vallée de la mort offre de nombreuses merveilles géologiques au
Ölüm Vadisi'nde gezinirken keşfedilecek çok sayıda coğrafi oluşum görüyorsunuz.
Si vous osez sortir de ces sentiers battus, le Devil's Golf Course est l'un des mystères nécessités.
Sıradanın dışına çıkıp maceraya atılmak istiyorsanız şeytanın golf sahası tam size göre.
Oluşuma bakınca bu ismi veren kişi şunu düşünmüş olmalı.
La personne qui a donné son nom à cet endroit s'est dit que seul le diable était capable de jouer au golf dans un endroit pareil.
Bence ancak şeytan bu kadar sarp bir yerde golf oynayabilir.
Le spectacle est sans exagérer époustouflant.
Bu gerçekten inanılmaz bir görüntü. Tuzla kaplı devasa bir arazi.
Il s'agit d'un gigantesque champ de sel. Les cristaux sont d'une taille impressionnante.
Şu kristallerin büyüklüğüne bakın.
Tadına bakarsan bir parça dilinin üzerine koy.
Si on en met un petit peu sur le bout de la langue, on sent que c'est salé, comme du sel de table.
Tuzlu olduğunu görürsün. Sofra tuzu gibi.
C'en est d'ailleurs.
Aslında sofra tuzu bu.
Ölüm Vadisi ismini sonuna kadar hak etse de son derece görkemli ve tuhaf şekilde göz alıcı bir güzelliğe sahip.
Malgré son nom inquiétant, la vallée de la mort est un endroit majestueux, d'une beauté inouïe.
Alson Planet'e hoş geldiniz.
Poursuivons notre exploration des déserts de la planète.
Ben Philip Cousteau.
De très nombreuses espèces ont appris à s'adapter aux conditions extrêmes de leur environnement.
Çöl koşulları ne kadar acımasız olursa olsun, içinde yaşayan canlılar uyum sağlamanın bir yolunu buluyor.
Insectes, reptiles, oiseaux et mammifères de toute taille contribuent à l'incroyable variété des écosystèmes désertiques.
Burayı evi olarak gören böcekler, sürüngenler, küçük ve büyük memeliler doğal yaşama katkıda bulunarak çöl ekosistemini zenginleştiriyor. Sonora Çölü, biyolojik çeşitliliği en fazla olan çöllerden.
Le désert de Sonora abrite une biodiversité d'une richesse sans égale.
Amerika'nın güneybatısında yer alan bu çöl, diğer çöllere oranla biraz daha fazla yağış aldığı için çok sayıda bitki ve hayvana ev sahipliği yapıyor.
Situé dans le sud-ouest des États-Unis, il y pleut un petit peu plus que dans la plupart des déserts, ce qui se traduit par une faune et une flore plus variées.
En sık görülen canlılardan biri de çakallar.
Le coyote y a notamment élu domicile.
Arizona Çöl Müzesi çalışanları çakal nüfusunun fazlalığını şu şekilde açıklıyor.
Les chercheurs du musée du désert de Sonora, Arizona, nous expliquent pourquoi le coyote s'y sent chez lui.
Le coyote est un prédateur phénoménal, capable de survivre dans tous les environnements.
Çakallar inanılmaz yırtıcı ve hemen her yerde yaşayabiliyorlar.
Il change de régime alimentaire selon la saison pour mieux s'adapter.
Beslenme alışkanlıklarını mevsimlere göre değiştirme becerisine sahipler.
Quand les sauterelles arrivent, il se met à manger des sauterelles.
Örneğin çekirgeler ortaya çıktığında onlarla besleniyorlar.
Au besoin, il peut même adopter un régime strictement végétarien.
Çevrelerine uyum sağlayıp vejetaryen bile olabilirler. Hayatta kalmak için neye ihtiyaçları varsa ona uyum sağlayabilen son derece zeki yırtıcılar onlar.
Cette capacité à manger tout ce qui lui tombe sous la dent pour survivre fait de lui un prédateur incomparable.
Dans les hauteurs des montagnes du désert, on trouve ce splendide mouflon.
Çöldeki dağların tepelerinde heybetli yaban koyunları yaşıyor. Bu dayanıklı canlılar su içmeden günlerce dayanabiliyor.
Cet animal résistant peut survivre sans boire pendant de longues périodes. Sur ce terrain pentu et rocailleux, ses dons de grimpeur constituent sa meilleure défense contre son pire ennemi, le puma.
Sarp kayalıklara tırmanabilmeleri en büyük tehditleri olan dağ aslanlarından korunmalarını sağlıyor. Dağ aslanları bir sonraki avını yakalamak için yüksek ya da alçak irtifalarda gezinebilir.
Ce félin se voit se nourrir à toutes les altitudes.
Pusu konusunda uzmandırlar ve avları gelene kadar sessizce beklerler.
Il prend ses proies en embuscade. Il se fixe à un endroit et attend qu'elle passe.
Genellikle küçük avlarla beslenseler de yaban koyunu ya da geyik gibi büyük avları da yakaladıkları olur.
Généralement, ses proies sont de petite taille. Mais le puma peut aussi s'attaquer à des adversaires plus gros, comme des mouflons ou même des cerfs.
Avını yakalar, bir kısmını yer ve kalanını yemek için geri döner.
Une fois sa proie tuée, il la cache et revient se nourrir plus tard.
Yani etrafta yarı yenmiş bir hayvan leşi görürseniz bilin ki dağ aslanı yakınlardadır ve avını koruyordur.
Si jamais, en vous promenant, vous tombez sur une carcasse à moitié dévorée et cachée sous
O yüzden dikkatli olun. Her an karşınıza çıkabilir.
Siyah kuyruklu çayır köpeği daha alçaklarda yaşar. Dişi her yıl üç beş yavru doğurur. Çöl ekosisteminin en önemli canlılarından biri olduğu düşünülüyor. Yaptıkları kazılar toprağın verimini artırarak bitki çeşitliliğini artırıyor. Çöldeki en sıradışı bitkilerden biri de görkemli saguaro kaktüsü.
Civarda gördüğünüz orman saguaro kaktüsünden meydana geliyor. Sonora çölünün vazgeçilmez bitkisidir. Kimi zaman yokuş aşağı yürüyen askerlere benziyorlar. Bazen de ormanlarını andırıyorlar. Binlerce yıldır bu bölgede yaşayan yerel halk onları aile üyesi ve akrabaları olarak görüyor.
Çölde yaşayan birkaç zehirli tür de var. En bilineni çıngıraklı yılan. Eğer kuyruğundan çıkan sesi duyarsanız dikkatli olmanızda fayda var. Ve bir de Gila canavarı var. Amerika'daki en büyük sürüngen. Bu harika canlıyı görebileceğiniz tek yer Sonora Çölü.
Normalde yuvalara saldırmalarıyla bilinirler. Büyük çatallı dillerini kullanarak avlarının kokusunu almaya çalışırlar. Etrafta gezinip sıçan ve fareleri, hatta bıldırcınları yuvalarına kadar takip ederler. Yılda birkaç kez beslenmeleri onlara yeter çünkü depolama kapasiteleri yüksektir. Gila canavarlarını gördüğünüzde büyük kuyrukları hemen gözünüze çarpar, bu önemlidir. Kuyruklarının şişkin ve büyük olması yeteri kadar enerji depoladıkları ve istedikleri her şeyi yapabilecekleri anlamına gelir.
Sonora Çölü muhteşem bir ekosistem ama bir o kadar da hassas. İnsan nüfusu her geçen gün artıyor ve artık doğal alanların korunması her zamankinden daha önemli. Şimdi duyacağınız şey sizi şaşırtabilir. Ama yeryüzünün üçte biri çöllerle kaplı. Kulağa çokmuş gibi geliyor. Ama önce bir bölgenin çöl olarak sınıflandırılması için hangi etkenlerin bir araya gelmesi gerektiğini görelim. Daha önce de gördüğümüz gibi her çölde kum tepeleri olması gerekmiyor. Mojave Çölü buna iyi bir örnek. Kayaların çokluğunu düşünürsek iyi seviyede bir bitki örtüsüne sahip.
Mojave Çölü ile ilgili beni asıl büyüleyen şey de bu.
Neyse ki günümüzde bu eşsiz toprakları tanıyan uzmanlarla tanışma ayrıcalığına sahibiz.
Sara, burası oldukça çarpıcı bir bölge. Tüm bu kayalar ve etrafta görünen her şey.
Elbette.
Sanki kocaman bir dev her şeyi yerle bir ederek ardında bu döküntüleri bırakmış gibi.
Hı hı.
Gerçekten büyüleyici. Peki bana bu çölü anlatır mısın?
Çölü tanımlayan pek çok farklı özellik var. Sözlüğe bakacak olursan orada metrekareye düşen yıllık yağış miktarı yirmi beş santimetreden az olan yer olarak geçer. Ama bu tanım yeterli değil. Daha fazla etken var. Güçlü yerel rüzgarlar ve yüksek sıcaklıklar gibi. Sıcaklığın yazın aşırı fazla, kışın aşırı düşük olması gerekiyor. Aynı şey gece gündüz sıcaklık farkı için de geçerli. Bu fark çok fazla olabilir.
Çok az yağış aldığı için nem oranı yok denecek kadar azdır. Ve havada çok az bulut olur. Sonuç olarak çöller diğer yerlere oranla yaklaşık iki kat daha fazla güneş radyasyonuna maruz kalır. O zaman artık biliyoruz ki çölde görmeyi beklediğimiz bu kum ve çakıl parçaları çölü tanımlamak için yeterli değil. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Çöl deyince çoğu insanın aklına kum tepeleri ve Afrika geliyor. Zihinlerinde Sahra Çölü canlanıyor.
Evet.
Oysaki farklı çöl türleri de var. Örneğin Sahra alt tropikal bir çöl. O yüzden Sahra Çölü'nü ve burayı meydana getiren etkenler birbirinden farklı. Burası yağmur gölgesi çölü.
Yağmur gölgesi çölleri, yüksek dağların yağmur bulutlarını engellemesiyle oluşur. Mojave Çölü'nün batısında Pasifik Okyanusu var. Okyanus üzerinde yükselen sıcak hava yağmur bulutları oluşturuyor. Ancak San Bernardino gibi dağlar onların çöle ulaşmasına engel oluyor. Yağış miktarının az olmasına rağmen katran ağacı gibi bazı bitkiler büyüyebiliyor.
Bu Kuzey Amerika'da yaşayan susuzluğa en dirençli bitki.
Gerçekten mi?
Çöldeki diğer bitkiler gibi küçük yapraklı. Büyük yapraklarının olmaması fotosentezle kaybolan suyun bir kısmını muhafaza etmelerine yardımcı oluyor.
Hı hı.
Ve ayrıca reçinemsi bir maddeyle kaplılar. Burada görebileceğin gibi onları yemeye çalışan canlılara karşı bir koruma sağlıyor.
Vay canına.
Canlılar için bir çeşit zehir barındırıyor. Elinle kavrayıp şu şekilde koklayabilirsin.
Tamam, bunu deneyebilirim.
Koklaman gerekiyor, içine çekmezsen olmaz. Şimdi kokla, reçinenin kokusunu alabilirsin.
Gerçekten çok hoş.
Evet, bu çölün kokusu.
Harika. Çok güzel. İster inanın, ister inanmayın ama dondurucu Antarktika kıtası bile çöl olarak tanımlanıyor. Yılda yirmi beş santimetreden az yağış aldığı için. Antarktika'da çöl. Kulağa mantıksız geliyor. Ama kriterlere uyuyorsa
Ne kadar nem barındırdığına bağlı olarak uyuyor. Bölgenin özelliklerine bağlı. Uç seviyelerde iklim koşulları varsa bu tanıma girebilir.
Uç seviyede sanırım çölleri anlatmak için belki en güzel tanımlardan biri. İster Antarktika'da eksi otuz beş, ister Sahra'da artı kırk sekiz derece ölçülsün. Çöllerde yaşam hayvan ve bitkiler için çok zor. Bu kesinlikle sıcak çöllerden ve... Yo, bakar mısın?
Evet, bu o.
Sanki güneş yükselmeye başladı.
Evet.
Sanırım gölge bir yer bulsak iyi olacak. Evet, iyi olur. İnsanlar genelde çöllerin ne kadar güzel olduğunu gözden kaçırıyor. Namibya'daki kum tepelerinden, Ölüm Vadisi'ndeki tuz düzlüklerine ve dondurucu Antarktika'ya kadar dünyamızın üçte birlik bölümünü kaplıyorlar. Mutlaka görülmesi gereken muhteşem yerler. Çöllerin hayran kaldığım özelliklerinden biri de bu denli çorak görünmelerine karşın içlerinde barındırdıkları zengin ekosistemin bu zorlu koşullara nasıl uyum sağlayıp hayatta kaldığı. Kaktüslerden cosu ağaçlarına kadar pek çok farklı canlı türü çölü yuvası haline getirmiş. Çöllerin çeşitliliği ve güzelliği karşısında hayran kalmamak elde değil. Avson Planet'te bu haftalık bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Ben Philip Cousteau.